Emre Bey, 1-0'lık bir galibiyet. Geçtiğimiz hafta berabere kalan, bugünse kazanan bir Beşiktaş vardı. Neler söyleyeceksiniz, mücadeleyi nasıl yorumlarsınız?
Evet. Aslında maçla alakalı çok fazla konuşmayacağım. Oynayan oyuncularımızın emeğine sağlık. Teknik ekibimizi kutluyorum. Taraftarlarımızın ayağına sağlık gelenlerin. Tabii oyuncularımız bir emek sarf ediyorlar. Ama bu emekler maalesef hakemler tarafından bir şekilde engellenmeye çalışılıyor. Bu emeğe saygı gösterilmiyor. Bugün bunu bir defa daha gördük. Sene başından beri maalesef bir yapı var ve bu yapıyı biz bir şekilde her gün burada söylememize rağmen, haftalarca söylememize rağmen başkanımızın daha dün defaatle söylemesi, özellikle VAR'a dikkat çekmesi, VAR'da hata olmaz, VAR'da kasıt ararız demesi ve bugün gerçekten yine 1-0 kazanmamıza rağmen VAR tarafından es geçilen çok ciddi kararlar var. Belki maçın sonucuna etki edecek, buradaki çocuklarımızın emeğini heba edecek kararlar var. Biz tabii bugün Türkiye Kupası kura çekiminde de arkadaşlar sordu. Türkiye Kupası'nda bu aşamadan sonra VAR olacak, ne diyorsunuz dedi. Artık ona gülüyoruz. Çünkü ligde VAR'ın uygulanması bir şey getirmiyor. Yani VAR sistemi artık tartışılır hale geldi. Çünkü hakem hataları bir şekilde insani hata olarak tolere edilebilirken izleyerek bu pozisyonları es geçmek artık tamamen bir kasıt durumuna geldi. Ve Beşiktaş maalesef, Beşiktaş takımı bu sene itibariyle en fazla mağdur olan takım oldu bu konuda. Tabii burada hakemlik müessesesiyle alakalı bazı kararlar alınmasının arefesinde bazı şeyler oluyor. Bu başkanımızın önderliğinde sunulan bazı öneriler var. Hakemlik müessesesinin düzelmesiyle alakalı bazı öneriler var. Bunların arefesinde bu tarz haftalardır tekrarlayan hataların Beşiktaş'a karşı olması çok düşündürücü, çok manidar. Bizleri, yöneticileri, başkanları artık camialarıyla karşı karşıya gelme noktasına getiren bir durum var burada.
Bundan federasyon da etkilenecektir. Federasyonun başkanına, yönetim kuruluna buradan sesleniyorum. Sizler de bu durumdan mağdur olacaksınız. Bizler de burada emek veren, bu işin yöneticiliğini yapan, başkanlığını yapan, bu camiaları yöneten insanlar da taraftarlarıyla, camialarıyla karşı karşıya gelme durumuna gelmiştir. Bu saatten sonra artık son damlada taştı. Bizim hiçbir sabrımız yok bu konuda. Bu konuda acilen federasyonun bir hamle yapması lazım. Hakemlik müessesesiyle alakalı, özellikle VAR sistemiyle alakalı, VAR'ın başındakilerle alakalı acil eylem planını ortaya koymaları lazım. Bizim bu saatten sonra bizim offside golümüzün iptaline kadar VAR'ın olduğunu biz maçta göremedik. Maalesef göremedik. Orada devreye giriyor. Onu da otomatik bir sistem çiziyor. Yani o da oradaki VAR hakeminin kontrolünde olan bir durum değil. Yani biz VAR hakeminin kontrolünde olan hiçbir pozisyonda doğru bir sonuç alamıyoruz. Bunların artık bir şekilde son bulması gerekiyor. Bunun ceremesini, bunun sonuçlarını bizler çektiğimiz kadar federasyonun yönetim kurulu, federasyon yetkileri de çekecek. Buradan artık bu son çağrıyı yapıyoruz. Bir şekilde bu işin düzelmesi gerekiyor.
Emre Bey, Başkan Sayın Ahmet Nur Çebi dünkü basın toplantısında elinde bir defter göstermişti. İşte bunu Türkiye Futbol Federasyonu'na ileteceğiz demişti. Bir görüşme oldu mu veya bu önümüzdeki hafta içerisinde bir görüşme olacak?
Başkanımız bunları federasyona iletecek. Ama bunları iletmek artık bir çözüm getirmiyor. Bunları ileteceğiz. Bu futbolun artık temiz oynanması, adil yönetilmesiyle alakalı bir durum. Maalesef bu sene bizim yaptığımız yatırımlar Beşiktaş'ın belki de almış olabileceği bir şampiyonluk bu hakem hatalarından dolayı Beşiktaş'ı geri, geri bıraktı. Bizim de kötü oynadığımız maçlar oldu. Ama hakem hataları da damga vurdu. Özellikle de VAR'dan verilmeyen gollerimiz, VAR'dan gelmeyen penaltılar, kırmızı kartlar. Bugün yine kırmızı kart var, penaltı var. Ya bunları görmemek için artık art niyetli olmak lazım. Yani bunu söylemek artık bunu herkes görüyor. Taraftarlar görüyor, camia görüyor, hakem yorumcuları görüyor. Artık burada başka bir şey var. Yani burada bunu çözecek olan federasyonun kendisi. Biz gerekli tepkileri koyuyoruz. Konuşuyoruz olmuyor. Buradan konuşuyoruz, arkadan konuşuyoruz, önden konuşuyoruz. Artık bunu bir şekilde çözecekler.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.